Burası güzel bir demir atmak için. Osmanlı döneminden kalma çıkartma gemilerine karşı makineli tüfekle karşılık vermek için yapılmış orası. Burası makinalı tüfek yuvası. İki tane tekne kaldı koyda. Birazdan onlar da gider muhtemelen. Herkese Türkiye'nin, hatta dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan İzmir'den tünaydın. Evet, dün İzmir'e geldim. Birkaç gün boşum vardı. Uzun gezmelerden sonra sonunda birazcık tatil yapma hakkını <laughs> kazandım. Evet, aslında bugün video falan çekmeyecektim ama şimdi tekneye gidiyorum. Ee, tek başıma olacağım teknede. O yüzden bugün video çekmeye karar verdim. Tekne hayatı, teknede tek başıma ne yapıyorum vesaire diye. Şimdi yola çıkıyorum. Yaklaşık yarım saat sonra teknede olacağım. İzmir'de güneşli harika bir hava var bugün. Birazcık terletiyor ama hava gerçekten çok güzel. Özlemişim böyle havayı. Türkiye'de genellikle karadaki evimden çok denizdeki evimde, teknede kalmayı tercih ediyorum. Deniz aşığı bir insan olarak bir hafta buradaysam bunun yaklaşık dört beş günü denizde geçiyor. Evet, yola koyulalım. Teknede görüşmek üzere. Eşyalarımı yerleştirdim. Yaklaşık bir yarım saat sürdü. Tekne kapalıydı. O yüzden içerisi sıcak. Bana da ter bastı şu anda. Bir an önce çıkmak istiyorum. Tekneyi göstereyim çıkmadan önce, ondan sonra çıkalım. Yaklaşık yedi buçuk metre bir tekne. Çok teknik detay vermeyeceğim. Wakeboard'umuz burada. Şu anda tek başımayım, o yüzden yapamayacağım. Yaklaşık iki gün sonra falan kalabalık bir ekip olacağız. Wakeboard yapacağız. Onu da ayrı çekeceğim. Ee, onun dışında buralarda koltukların altları hep dolap. Bu dolaplarda neler var? Burada zıpkın var, olta var. Birazcık karışık, dağınık. Burada wakeboard ipleri falan var. Vesaire vesaire. Çok balık tutamıyorum. Balık tutmak konusunda gerçekten çok kötüyüm. Bir sürü olta aldım, bir sürü olta takımı aldım. Ama balık tutuyor musunuz diye sorarsanız yani küçük küçük balıklar genelde geliyor bana. Onun dışında burada o yeşil erik buldum. Son yeşil erik. Hatta bir saniye. Şu anda hangi aydayız? Temmuz'un sonundayız. Yeşil erik hemen hemen hiçbir yerde kalmamış. Ben buldum. Hmm. Tadı gerçekten çok güzel. Sanki ilk çıkmış erik gibi. Onun dışında bir sürü meyve aldım. Meyve hastasıyım. Şöyle bir soğuk tutucu dolabım var. Karpuz aldım, incir aldım, acur falan var. Onun dışında bir tane küçük buzdolabımız var teknede. O da burada. Şöyle ve karides, kalamar falan aldım kendime. Kalmak için burası yatak oluyor. Bu masa aşağı iniyor. Buraya bir hazne geliyor. Burası yatağa dönüştürülüyor. Bu masa buraya iniyor. Burası bir yatak oluyor. Burada mangalımız var. Mangalı yakacağım ilerleyen saatlerde. Bir de burada yatağımız var. Rahat iki kişi yatabiliyor. Bir kişi çok rahat yatıyor. O yüzden bu akşam tek başıma yatacağım. <laughs> Burada uyumak inanılmaz keyifli oluyor. Hafif sallantı, özellikle bir koya demir attığınız zaman. Evet, burada satranç takımım var. Birkaç spor aletim var. Gitarım burada. Gitarımı getirdim. Burada da küçük bir tuvaletimiz var. Lavabomuz var. Bugün balık tutacak mıyım emin değilim. Dediğim gibi plansız geldim. Sıcak bastı. Bir an önce gidelim, denize atlamak istiyorum. Denize açılmadan önce motorumuzu çalıştırıyoruz öncelikle. Motorumuz arkada, dıştan takma bir motor. Öyle.
Evet. Burada yarım depo kadar yakıtımız var. Burada balık bulucumuz var. Güneş enerji panelimiz var. Buradan telefonumu ve diğer aletleri buradan şarj edebiliyorum. Şimdi şöyle bir üstüne çıkalım. Şöyle bir güneş enerjisi panelimiz var. Bu hem buzdolabını yirmi dört saat çalıştırmamı sağlıyor. Onun dışında teknedeki ışıkları ve elektrikli ırgatımız var. Burada demir atacağız. Daha sonra alacağız, onu göstereceğim. Bunu kullanmamı sağlıyor. Bu bizim sabit durmamızı sağlayan bir ip. Şu şekilde onu bırakıyoruz denize. Şu anda sadece arka taraftaki iplerden bağlıyız. Evet, şu anda sadece bu iplerle bağlıyız karaya. Şimdi bunları da sökeceğim. Ondan sonra çıkacağız ve devam edeceğiz. İplerimizi boşalttık. Rüzgar arkamızdan geliyor. O yüzden ben daha motoru çalıştırmadan tekne zaten kendini ileri atmaya başladı. O arkadaki tekneden kendimizi kurtardığımızdan emin olup döndürüyoruz kendimizi. Bizim bulunduğumuz pantonda sadece motor yatlar var. Yan taraftaki pantonda da yelkenliler var. Şu şekilde park yerlerinden çıkıyor tekneler. Yakıtımız olmasaydı şurada petrol ofisi var hemen marinanın çıkışında. Oradan yakıt alacaktık. Teknenin bir zorluğunu göstereceğim şimdi size. Hafif dalgalı rüzgarlı bir hava var. Dalgalar cama vurdukça görüşümü şu şekilde düşürüyorlar. Dışarıyı görmek gerçekten çok zorlaştı. Kafamızı buradan çıkartıp dışarıya buradan bakıp öyle seyir yapıyoruz. Hadi gidelim demir atalım. Burası güzel bir demir atmak için. Demirin nasıl atıldığını göstereyim. Kendimize uygun bir pozisyon bulduk. Bu elektrikli ırgat bu arada. Şunun adı ırgat. Bu da elektrikli ırgat. Bu şekilde çalışıyor. Bunların manuelleri de var elinizle çalıştırdığınız. Şimdi birazcık bekleyip zincirimin tutup tutmadığını göreceğim. Eğer hareket etmiyorsak, şu anda sabit kalıyorsak kaldığımız yerde, o zaman zincir tutmuş demektir. Pozisyonumuzun sabit olduğunu gördüm. Şu anda kımıldamıyoruz ve suyun rengi şu şekilde. Şu anda burada benden başka hiç kimse yok. Tek başıma. En sevdiğim ortam. Hadi bir de su altını göstereyim size. Su tahmin ettiğimden çok çok daha soğuktu. Çok uzun duramadım. Şöyle bir daldım, geri çıktım. Şimdi burada ne yapacağım? Şu alanda birazcık güneşleneceğim. Biraz gitarımla vakit geçireceğim. Yeşil erik var. Çok şanslıyım. Biraz müzik, biraz meyve. Ondan sonra akşam yemeğini yemek için başka bir koy var. Oraya gideceğim. Orası muhtemelen çok daha sakindir. Belki biraz daha kalabalık olur. Gittiğimiz zaman göreceğiz. Evet, yaklaşık yarım saattir falan bu koydayım. Saat beş buçuk civarı. Son bir İzmir marşıyla burada kapanışı yapacağım. Ondan sonra başka bir koya gideceğim. Yemek hazırlayacağım kendime.
Merdivenimizi aldık arka tarafta. Demiri toplayacağız, ondan sonra gidiyoruz. Kumandamızdan yukarı tuşuna basacağım. Demirim aşağıdaki bölüme toplanıyor. Evet, gaz kolumuz bu. Şu anda ileriye verdik. Şimdi başka bir koya geldim. Bu koyun adı Camcaz Koyu. Rüzgarsız havalarda çok güzel oluyor. Hatta şöyle bir görüntüsünü göstereyim size. Evet, normalde rüzgar olmadığı zamanlarda çok çok güzel bir görüntüsü oluyor. Denizin rengi gerçekten harika oluyor. Bugün birazcık rüzgarlı. Neden geldim peki buraya? Çünkü karaya çıkmam gerekiyor. Buradaki sahili biliyorum. Buradan karaya çıkış birazcık rahat. Kokonatım var. Kokonatımı kıracağım. O yüzden geldim buraya. Evet, hadi gidelim kıralım. Bunları suya sokmadan karaya kadar gidip kırıp ondan sonra geri geleceğim. Evet, karaya ulaştım sonunda. Bir yandan da tekneye bakıyorum zincirden kurtulup kayalıklara doğru gitmesin diye. Şimdi bu Hindistan cevizini burada kayalarda kıracağım. Sonra shaker'ın içine koyacağım. Evet, kokonatları kırdım. İçinden yok deneyecek kadar az süt çıktı maalesef. Şimdi bunun kapağını kapatıyorum, ondan sonra tekneye geri dönüyorum. Evet, ihtiyacım olan her şeyi hazırladım. Pina colada yapıyorum şimdi. Kokonat kreması bulamadım. O yüzden zaten kokonat almıştım. Onu kırdım. İçinden çok fazla süt çıkmadı. Evet, kokteylimiz hazır. Bakalım nasıl olmuş. Evet, kokonat kreması olmadan aynı tadı vermiyor tabii ki. Tadı yine de harika olmuş. Mangaldan önce, güneş de batmadan önce bir kere daha denize girmek istiyorum. Osmanlı döneminden kalma çıkartma gemilerine karşı makineli tüfekle karşılık vermek için yapılmış orası. Oranın içine gireceğim. Çok fazla deniz kestanesi var oraya çıkarken, o yüzden deniz ayakkabılarımı giydim. Hedef noktamıza ulaştık. İniş biraz daha zor olacak gibi. Buraları taşlarla kapatmışlar. Kapı bayağı ağır. Zaten dağılıyor dokununca. Sonra burada tüfek yuvaları var. Buralardan araya yaklaşmaya çalışan olursa tüfekle ateş ediyorlar. Burası makine tüfek yuvası. Evet, dışarıdan görüntüsü de bu şekilde. Demirler falan hep dışarıya çıkmışlar. Ve manzaramız. Şimdi tekneye geri döneceğim. Akşam yemeğimi hazırlayacağım. Evet, tekneye geri döndüm. Mangalımı kurdum, gösteriyorum. Şöyle bir mangal alanım var. Bunu kendim yaptırdım. Böyle bir yer yoktu. Şuraya bir delik açtırdım. Daha sonra krom bir tane demir yaptırıp üzerine masa koydum. Masanın üzerine de bu mangalı aldım Almanya'da. Bayılıyorum buna. Şu anda ısınıyor içerisi. Bir güzel özelliği daha buranın. Böyle ayağın suya değerken bir yandan mangal yakıyorsun. Bir yandan karşında şöyle harika bir manzara alabiliyorsun. Balık tutmadım. Zaten çok becerikli değilim. <laughs> Deneseydim de bilmiyorum tutabilir miydim. Karides ve kalamar aldım. Onları deniz suyunda temizleyeceğim. Ondan sonra mangal atacağım.
Evet, şu an bir şey fark ettim. Bir kişiye çok fazla bu. İyi ki balık yok. Balık olsa zaten bitiremezmişim. Elimizi de burada yıkayalım. Kalamarı bu şekilde yapmayı seviyorum. Bütün aslında kalamar istedim mangalda yapmak için. Bütün yokmuş elinde, parça parça verdi. Ben yine de mangala attım. İki tane tekne kaldı koyda. Birazdan onlar da gider muhtemelen. Ben burada saat on, on bir, on ikiye kadar kalırım. Belki burada uyurum. Hava güzel olursa şu anda şahane, hiç dalga yok. Birkaç gün boyunca denizde kalacağım burada. Genel olarak teknede bir günüm böyle geçiyor. Buna ekstra olarak balık tutuyorum bazen. Balığa çıkıyorum. Yani şu hayatı, denizi seviyorsanız eğer, ben şahsen denizi çok sevdiğim için üç yüz altmış beş gün yaşarım. Denizi seviyorsanız eğer ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur zaten. Şu anda benim müziğim dışında çok ses yoktu, onu da kapattım. Şu anda neredeyse sessizlik hakim. Dalgaların sesleri geliyor. Çok güzel. En sevdiğim ses, dalgaların kıyıya vurma sesi. Bayılıyorum. <laughs> Evet, umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki destinasyonda veya bir sonraki tekne videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayır. Hayır. Kafanıza, gözünüze, ayağınıza çarpabiliyor bu sert kısımlar, sivri kısımlar. O yüzden ayağımı bu şekilde koyuyorum ki üzerime düşmesin.